Herkese merhaba. Bu kısa videomuzda sizlere daha önce tanıtımını yaptığımız yeni yazılım S yedi bin iki yüz P L C seçimi ve fiyat optimizasyonu ile elde ettiğimiz konfigürasyonu T I A portala nasıl aktarırız bunu göstereceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde verilerimi giriyorum. on dört tane dijital input'um olsun, dijital giriş. Ee, dört tane çıkış olsun. dört tane analog giriş olsun. üç tane analog çıkış olsun. bir tane P T yüz olsun. iki tane termokupl olsun arkadaşlar. iki tane daha haberleşme kartı ekliyorum. Export, e, konfigürasyonumu buluyorum. Evet, şu anda, e, kartlarımızı buldu arkadaşlar. Optimizasyon yapmayacağım. Süremiz çok dar. Hemen, e, dosyamızı dışarı aldık. Buraya ekrana yapıştırdım. T I A portala geliyorum. Tools'tan, Import Data'dan ve oluşturmuş olduğum konfigürasyonu T I A portala yüklemiş oldum arkadaşlar. Burada görebilirsiniz. Teşekkür ederim.